Merhaba arkadaşlar, Oyun Gezgini kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynuyoruz. Hemen başlayalım. Oyun Gezgini git. Tamam. Şu anda bir dakika arkadaşlar. Ayarlarımı yapmadım. Ayarlar şuradan. Şu sağ solda. Sonra şunu kapat. Şunu da. Tamam. <laughs> Başından öldük zaten. Yeme bak beni. Oyun gezgini geliyor. Açılın. Yiyemez ki. Şurayı da açalım. Şu an bunu yiyor muyuz? Yedik. Hop diye. Şimdi hop of onu da yedik. İnşallah bir büyük gelip de bizi yemez. Şu Portugal yedik. Tamamdır. Oh, oh, oh. <laughs> Bayağı iyi büyüdük. Of. Free masa bak. Yedi hepimizi. Skins'e bir bakalım. Burada neler var acaba? Şu anda bunlara paramız yetmiyor. <clears throat> Çok miniyiz. Hop. Bölünemiyoruz ki. Tamam. Çok iyi oldu.
Şunu da açalım. 49. Yüz. Of. Ölüyorduk. Of, daha demin kastı ve yedi biz. Aferin, afiyet olsun. Of. Cennette doğduk adeta. Çok güzel bir yer. Bir sürü minik baloncuk. Biz bence of yedirdik kendimizi. <clears throat> Şu an bir sessizlik çöktü ve bu beni of ya, ölüyoruz ikide be. Tamam, bu sefer iyi oynayacağım. Çok konsantreli oynayacağım. Yiyemezsin ki. <laughs> Of ya, dediğime pişman oldum. Şu an bir reklam var arkadaşlar. Şu an sizin görmemeniz mümkünatı var yani göremeye olabilirsiniz reklamı. Tamam. Oldu. Hop yedik. Şuraya da açalım. Team please yok. Yerim ben. Sen hayırdır? Hayırdır kardeş. Meşale gücü mü? Türk bu galiba. Gel gel seni yiyeyim. Hop. Büyük bir kişi geliyor. 30. olduk. 29. İlk 20'ye girdik oy. Aa, şu adamı yiyebiliriz birleşince. Of of of. Vazgeçtim. Jumbo. Seni yemeye geliyorum diyeceğim ama ölmezsem iyi, tamam yemiyorum. Of of iş. Allah. Orada büyük varmış. Ölebilirdim valla. Geldi kendini bana yedirttirdi. İyi, şu anda oyun gezgini 21. 21'nciyuz ama nereye kadar bilmiyorum.
Hayır, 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 hayır. Oh, daha demin birleşebilirmişim ama. Yardım edin bana. Of of. Ben kaçayım şöyle. Tamam. Hayır, yes. Hop. Allah, hep şansa bala kurtuluyoruz. Ama nereye kadar şansa bala kurtulacağız? Art. Hop. A. Yemedik. Ne ne ne. Feed me. Tamam, gel dostum. Yemiyoruz galiba onu. Ama belki yeriz. Ama ben pek inanmıyorum yiyeceğime. Of ya, hele bir birleşsem var ya. Harikulade olacak. Ama şu anda çok kötü bir durumdayız. Takımlara bak. Yerler bunlar bize. YouTube diyor. Yiyemezsin ki, yiyemezsin ki. Of, takılmışlar. Hop. <laughs> Sıyrıldım. Bölüneceğim. <laughs> Sadece bir kez bölünebildik. Yemezler ki. Yemezsin. Hop hop hop. Emre Mor. Sakin ol. Yiyecek bizi. Sonra da biteceğiz. Bunu kapabilir miyiz? <laughs> Gelin de yiyin. Mini minnacık oyun gezgini. Evet, şu anda full bölünüyorum. Of, onu yemedik. Onu yemedik. O zaman yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Kimsin lan? Hayırdır oğlum?
Evet, çok iyi bir yer. <clears throat> Birazdan gelecek. Tamam. Yediler bizi. Tamam arkadaşlar, bu videomdan da bu kadardı. Daha fazla Agar.io videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir dahaki videoları da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.